Merhabalar, ben Serdar Cebe, başkent Washington'dan sizlere Amerika gündemini, daha doğrusu Birleşmiş Milletler'de dün geride bıraktığımız gün neler yaşandığını, aynı zamanda bugün ve en önemlisi tabii ki yirmi beş Eylül Perşembe günü neler olabileceğini Türkiye-Amerika ilişkileri çerçevesinde sizlere aktaracağım. Trump'ın konuşmasıyla başlamak lazım aslında. Trump'tan Birleşmiş Milletler kürsüsünden sert sözler duyduk. Bu hem Gazze konusunda Hamas'a yönelik açıklamaları çok önemliydi. sekseninci Genel Kurulu'nda konuştu biliyorsunuz bütün liderler. Trump da dördüncü sıradaydı ve Trump'ın yaptığı açıklamalar yine gündemi değiştiren açıklamalar oldu. İlk olarak Birleşmiş Milletler'e hedef aldı. Birleşmiş Milletler sadece boş sözler üretiyor dedi. Trump kurumun barış girişimlerinde aktif rol almakta başarısız olduğunu söyledi. Ama ardından Amerika Birleşmiş Milletleri yüzde yüz destekliyor diyerek denge mesajı da vermeyi unutmadı. Konuşmasında başka başlıklar da vardı tabii. İklim değişikliğini dünyanın en büyük aldatmacası olarak nitelendirdi. Avrupa'yı enerji politikaları ve göç sebebiyle yıkıma sürüklediğini de belirtti. Aynı zamanda göç politikaları tabii en önemlisi o. Göç politikalarında e, sert eleştirdi ve e, bu konuda ülkelerden sertleşmeyi e, gerçekleştirmelerini istedi. Çünkü e, burada eğer bunu yapmazsanız mahvolursunuz dedi. Sınırlarınızı kapatmayı düşünün dedi. Burada en şaşırtıcısı aslında Ukrayna mesajı oldu. Trump bu konuda tamamen bir yüz seksen derecelik yön değiştirdiğini görüyoruz. Birleşmiş Milletler ziyaretinde, burada yaptığı çıkışta, daha sonra liderlerle yaptığı görüşmelerde özellikle Zelenski ile Ukrayna işgal edilen tüm bölgeleri geri alabilir açıklaması bence Gazze gündemini de geri plana itti. Rusya'nın ekonomik sıkıntı içinde olduğunu, bu fırsatın artık kullanılması gerektiğini söyledi. Ancak bu sözler tabii A B D'nin politikasında yakın zamanda radikal bir değişime işaret edecek mi etmeyecek mi onu bekleyip göreceğiz. Türkiye ve Erdoğan tabii açısından duruma bakmak lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması çok sertti. Trump'ın Erdoğan'ı yirmi beş Eylül'de Beyaz Saray'a daveti söz konusu. Orada buluşacak iki lider. Tabii beklenen gündemde neler var? Ee, öncelikle onları sizlere aktarayım. Boeing uçaklarının alımı. Bu zaten Türk Hava Yolları ile Boeing'in götürdüğü bir anlaşma üzerinden yaptığı görüşmeler var. F on altı anlaşması, o da takvimi belli olan bir anlaşma aslında. Ee, yeni bir şey değil. Hem Boeing'in görüşmeleri daha önceden başladı hem de F on altının bir takvimi var zaten. Bu konuda bir sorun bulunmuyor. Buradaki sorun aslında F otuz beş programı ve Diğer başlıklar, savunma alanındaki başlıklar. Türkiye ayrıca üretim şartları talep ediyor. Bazı parçalar üzerinden Boeing'de olsun, işte F on altıda olsun bu parçaların Türkiye'de üretilmesini istiyor. Bakalım bu kabul görecek mi? Çünkü sadece almış olacak. Yani kazan kazandan başka bir noktaya gelmiş olacağız. Sadece para vererek uçak almış ve Trump'ın gönlünü işte hoş tutmuş olacak. Eğer e, Türkiye'nin kazanacağı bir şey burada, para vererek zaten uçağını alıyorsun, e, ticaretini yapıyorsun ama elinde sadece e, aldıkların kalıyor. Paran da e, işte bu aldıklarına gidiyor. Üretim önemli. Üretimi Türkiye'de gerçekleştirebilecek mi? Tabii e, Türkiye e, geçen hafta A B D'ye ek vergiler koyduğu ürünleri bazılarını kaldırdığını açıkladı. Bu Trump'ın birinci döneminde olmuştu. Trump işte bazı yaptırımlar uygulamıştı S dört yüz füzeleri konusunda birinci döneminde. Ondan sonra A B D ürünlerine özellikle e, fahiş olarak zamlar gelmişti. A B D markalı arabalara, işte içkilere, bunların hepsinin e, fiyatlarını kaldırdığını, e, gümrük vergilerini kaldırdığını söyledi. F otuz beş konusu yine görüşülecek ama F otuz beş konusunun birçok parametresi var. Bunun, bu sorunun hemen halledilmesi e, söz konusu değil. Bir defa e, muafiyet tanınması lazım. CAATSA yaptırımları var. Bu yaptırımların kaldırılması lazım. E, bu muafiyetin de kongre tarafından onaylanması lazım. Öyle de bitmiyor iş. E, firmayla görüşülmesi lazım ondan sonra tedarik zincirine Türkiye'nin e, tekrar alınması için. Çünkü binlerce parçasını üretiyordu. Türkiye bu programdan çıkartıldıktan sonra başka ülkeler bu programa alındı. E, binlerce parçasını tekrar üretebilecek mi, üretmeyecek mi? Eğer programa geri alınırsa bunu da şirketle yapılacak anlaşmalar ileride belli edecek bize ama F otuz beş konusu soru işareti gibi duruyor. Buradaki en can alıcı nokta tabii ki e, Trump'ın özellikle e, F on altı ve Boeing satışları üzerinden Türkiye'den kazanacağı prim. Bu prim şöyle, e, tabii para olarak e, Boeing firması kazanacak, Amerika kazanacak ama Trump da bunu seçim alanlarında özellikle dile getirecek. Bakın ben kaç kişiye iş verdirdim, böyle anlaşmaları yapmaya devam ediyorum. Trump için önemli olan büyük anlaşma imzalamak ve bunu da e, Beyaz Saray'da, Oval Office'te bütün dünyaya duyurmak. Şimdi buradaki nokta, e, anlaşmazlık noktaları arasında e, Gazze tabii var. Gazze toplantısı e, yaptı bu Müslüman ülkelerin liderleriyle. E, kimler vardı? İşte Suudi Arabistan, Mısır e, Başbakanı, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanları e, bu düzeyde katıldı ama e, Katar, Ürdün, Endonezya, Pakistan ve Türkiye lider düzeyinde katıldı. E, burada Trump'ın istekleri var tabii. E, Yine e, bu toplantıda Müslüman ülke liderlerinden Gazze'de bundan sonra neler yapılabilir e, onları istedi. Gazze'nin yeniden yapılandırılması için bu ülkelerden destek istiyor. Trump'la Erdoğan Birleşmiş Milletler kapsamında bu katıldığı toplantıda yan yana oturdular. Ara ara sohbet ettiler. İki lider de görüşmenin verimli ve başarılı olduğunu söyledi. Ayrıntılara geçtiğimiz zaman, baktığımız zaman ayrıntılarda Trump öncelikle rehinelerin serbest bırakılmasını, Gazze'de bir barış sağlanmasını, Hamas'ın tamamen Gazze'nin dışına çıkartılması gerektiğini söylüyor ve Hamassız bir anlaşma imzalanması gerektiğini belirtiyor. Bu önemli. Tabii bunun için bu kabul olacak mı? Şu anda toplantıdaki havanın önemli olduğunu, işte kabul edilebilir şartlar olduğunu söyleyenler de var, reddedenler de var. Bunların hepsi değerlendirilecek. O açıdan bir de Gazze'de İsrail'in çekileceğini söyledi. İsrail çekildikten sonra da bu Arap ülkelerinin buraya asker yollamasını istiyor A B D Başkanı Donald Trump. Şimdi enerji işbirliği yine Türkiye ile A B D arasında yapılacak görüşmeler arasında. Tabii bunlar Oval Office'te yapılacak görüşmeler değil. Başkanlar genel olarak başlıklar halinde bu işbirliği üzerinde konuşurlar ama bunları detaylandıracak kişiler heyetteki diplomatlar, bürokratlar, onlar çalışacaklar. iki bin on dokuza geri döndüğümüzde orada Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beyaz Saray ziyaretinde S dört yüz gerilimi vardı ama yine onlarca anlaşma açıklandı. Türkiye ile Amerika arasındaki ticaretin hacminin genişletilmesi gerektiği belirtildi ve bu anlaşmalar duyuruldu. Ama bu anlaşmaların daha sonra yüzde sekseninin hayatına geçmediğini görüyoruz. Bakalım bu sefer de öyle olacak mı? Tabii şimdi yüzlerce Boeing uçağının alınması, Lockheed Martin savaş jetlerini alması önemli Türkiye'nin. Boeing uçaklarını alması önemli. Bunların hepsi on milyar doların üzerinde yerel üretim şartı talep ediyor Türkiye. Bunlar Amerika tarafından kabul edilecek mi bilmiyoruz tabii. E, bu plan Trump'la Erdoğan arasındaki kritik pazarlık masasında yer alacak bir defa. E, şimdi burada Birleşmiş Milletler ve Gazze'ye dönecek olursak, e, Trump Birleşmiş Milletler'i eleştirirken aslında e, biraz da dengeli duruş sergilemeye çalıştı. Bir taraftan eleştirdi, bir taraftan e, sizi destekliyoruz dedi. E, tabii e, burada esas olarak liderlerin e, Gazze konusunda e, birbirine tamamen e, zıt açıklamalar yaptıklarını söylesek e, yalan olmaz. E, Trump özellikle Hamas üzerinden e, Gazze'de olanları eleştirdi. İsrail'e laf söylemedi e, ve Hamas'a hedefini aldı. Erdoğan'ın söylemlerine baktığımızda e, dünya basınında bir yankı uyardı, uyandırdığını görüyoruz. E, özellikle e, gösterdiği fotoğraflar, sert bir konuşma yaptı e, ve Gazze'nin ön plana çıkmasını sağlayacak açıklamalar olarak bakılıyordu ama tabii Trump'ın e, oyunu sonradan sahneye kondu. Ukrayna'yı bir anda devreye soktu. Trump'ın Birleşmiş Milletler konuşmasında e, yaptığı vurgularda başka işte e, Gazze konusunda özellikle Hamas'a hedef alması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir defa Hamas kelimesini e, ağzından çıkarması e, önemli detaylar arasındaydı. Ama dediğim gibi e, bence sahneyi çaldı, Gazze sorunundan Ukrayna'ya çekti. Ukrayna'ya ilişkin verdiği mesaj dış politikasında dikkatle izlenmesi gereken bir değişim sinyali gibi görünüyor ama kısa vadede nasıl bir değişim olacak? Çünkü burada da Trump'ın e, yapacağı iş şu, e, işi Avrupa'ya ihale etmek, e, nasıl Gazze'deki işi Müslüman ülkelere ihale etmek istiyorsa Ukrayna işini de e, Avrupalılara ihale etmek istiyor. Burada NATO'nun adını geçirmesi enteresan e, ve daha önce yaptığı açıklamada Rus uçaklarını kendi hava sahalarına giren NATO üyeleri düşürmeli e, mesajı da ilginç. Putin'le ilişkisinin e, sorunu çözmek için bir işe yaramadığını söylemesi de ilginç. Önümüzdeki günlerde Amerika'nın özellikle e, Rusya'ya karşı ek yaptırımlar alması da söz konusu olabilir. Tabii şimdi Türkiye ile konumuz o, özellikle e, pazarlık masası hem savunma hem ticaret cephesinde yüksek çıkarları e, temsil ediyor iki açı, açıdan da. Ama Gazze ve Orta Doğu başlığı bu görüşmelerin e, gölgesinde e, kalmayacak kadar önemli. Oval Ofis'te ne kadarı dile getirilir? Cumhurbaşkanı Erdoğan o Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşma gibi bir konuşma yapmaz tabii Oval Ofis'te ama ara ara böyle liderlerin yaptığı konularda hani iki liderin karşı karşıya gelebilecek konuların başında Gazze geliyor, Hamas geliyor. Bunu not etmekte fayda var. O, o açıdan yani e, şeyde e, Beyaz Saray'da Oval Ofis'te yapılacak toplantının en kritik noktası orada Trump'ın başıboş açıklamaları olacak. Eğer Hamas'ı gündeme getirirse, bakın Türkiye Hamas'a destek veriyor derse e, orada bir gerilim yaşanabilir. E, toplantının hassas noktası Gazze ve Hamas olacak. E, bir taraftan da şöyle kongre açısından baktığımızda kongrede Temmuz ayında verilen e, bir e, ek e, madde var. Bu ek madde nereye verildi? Savunma harcamaları yasasına verildi, N D A'ye iki bin yirmi altı. Şimdi kongrede e, bu sonbaharda görüşülecek en önemli yasalardan birisi olacak. O şu anda komisyonda duruyor. E, ve e, bu maddeye göre e, diyor ki Türkiye'nin Hamas'la bağlantıları araştırılsın. Amerikan İstihbaratı, Dışişleri Bakanlığı, e, Hazine e, bunları araştırsın ve eğer e, savunma harcamaları yasası kabul edilirse yüz yirmi gün içinde bir rapor hazırlansın. Türkiye'nin e, Hamas bağlantıları gerçekten Hamas liderlerine ev sahibi yapıyor mu, ev sahipliği yapıyor mu, lojistik destek veriyor mu? Bunların hepsi e, tespit edilsin deniliyor. Eğer bu kabul edilirse, şu anda komisyonda bekleniyor bu değişiklik yasadaki, e, o savunma harcamaları yasasındaki değişiklik kabul edilirse yüz yirmi gün içinde bir rapor hazırlanacak. Bu raporun e, gizli kısımları olacak, açıklanacak kısımları olacak. E, ondan sonra Türkiye'ye e, ile Kongre arası, e, tabii Trump buna biraz fren koyacaktır. E, bir gerilim aşamasında olabilir. Çünkü e, beklenti Kongre'de eğer böyle bir bağlantının raporlarla tespit edilmesi durumunda Türkiye'ye ek yaptırım talepleri gelecektir Kongre'den. Perşembe gününü bekliyoruz. Perşembe günü e, Oval Office'te altı yıl sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye heyeti olacak. Başkan Donald Trump'la bir araya gelecekler. E, bence e, Hamas konusu gündeme gelirse e, işin yumuşak karnı orası. İki lider arasında e, ki diyaloğu izlemekte fayda var. Ama hiçbir şey de olmayabilir. Gayet dostane, e, üstü körü bir görüşme de olabilir. Çünkü açıklanan başlıklar zaten malum. Pazarlıklar sürecek. Değerli madenler konusunda Türkiye'den Amerika'nın beklentileri var. O konuda belki bir kolaylık sağlayabilir Türkiye. Bir anlaşma imzalanabilir. Bakacağız önümüzdeki günlerde bu gelişmelerin sonucu ne olacak? Gerçekten bu imzalanan anlaşmalar, görüşülen konular ileride hayata geçirilecek mi? Takip edeceğiz. Perşembe günü Beyaz Saray'dan yayınla karşınızda olacağım. Ben Serdar Cebe, başkent Washington'dan herkese selamlar.